Miyim?
Uğur.
Aha Sezar.
Kendi tahminimi söyleyeyim mi?
Hadi lan.
Mu şu an?
Yiğit. Oy pas çok güzel. Hadi be. Aç oğlum ortadan içeriye ya.
Değildi. Hoş değildi.
Kaldırsana oğlum. Onun boyu uzun.
Tamam. Tamam gene bizde.
Koç, sen az önce sahada on bir kişi mi var dedim.
Allah Allah ya koç.
Yok, Yani yöneten kişi sayısı olarak.
Cengiz. Kaleci öndeydi.
Ver sola.
Ha, tabii koç kaleci on bir.
Boş. Verdin onu. Offside, offside. Geri dön.
Bir tane erkek
Oo. Geldi mi? Geldi mi gol? Geldi mi buradan bir gol?
Hocam sarı, hocam sarı. Arkadan.
Ay.
Yok mu?
Gol.
Serbest vuruş.
Yok mu lan?
Yok mu?
Çok gelişmiş.
Yok mu?
Gol olur. Gol olur.
Arka direk, arka direk.
Yok mu? Ah lan inandım lan. Lan! At!
Şut.
Hadi.
Hocam penaltı.
Oğlum niye böyle
Bu arada bu arada penaltı.
Penaltı hocam.
Adam adamın içinden geçti oğlum, ne ne değil.
Hmm.
Adam Hadi.
Lan!
Adamın
Reco. Ah lan
Oğlum çok yakın.
Uzun yolladı.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Efekan.